Merhaba arkadaşlar. Bugün size yep, yepyeni bir videoyla e, karşınızdayız. Okus pokus yöntemini kullanalım şimdi. Ve okus pokus. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi getirdik Ben on oyuncağımızı. Çok güzel bir oyuncak. Bundan biz aldıydık ama nereye gittiyse artık. Evet arkadaşlar, setimizi açıyoruz. Kutuya atan gitti. Kutu uçuşa geçiyor. Vuu. Attık gitti. Evet. İlk karakterimizi yapıyoruz. Böyle değişik bir karakter. Elleri oynuyor gördüğünüz gibi. Bu ışığı da yanıyor. Arkasındaki şu düğmeye basınca ışığı yanıyor işte. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Bunu, bunun adını bilmiyordum az önceki karakteri. Onun adını yorum olarak yazın. Bu da çarpan çekirge. En sevdiğim karakterlerden biri. Böyle mesela şöyle bir efekt verebilirsiniz belki. Yani deneyeceğim. Bakın aynı araştırma yapıyormuş gibi oldu değil mi? Yani en istediğim buydu. Şimdi diğer karakterimize geçelim. Ve bu da uçuşa geçiyor. Bu da sanırım Eko Eko çünkü çoğalıyor. Bunu da yorumlarda yazın. Bunun da ışığı yanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yan yana getirelim. Bu videoda tanıtacağım arkadaşlar bu oyuncakları. Sonra diğer videomuzda bunlarla bir film oluşturacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.